Ne soracaksınız?
Ablacığım nasıl pazar marketler nasıl, fiyatlar nasıl?
Çok uygun, çok uygun, çok uygun. Alabiliyor muyuz?
Uygun mu fiyat?
Alamıyoruz. Alamıyoruz. Durumu görüyorsunuz.
Neyiniz olur?
Torun. Evet.
Torunlarınız maşallah. Ne kadar harçlık veriyorsunuz mesela?
Ne kadar verebilirim?
Ne kadar veriyorsunuz?
Aldım 7,5 lira maaşla ne kadar harçlık verebilirim?
7500.
Evet. Hiçbir şey. Hiçbir şeye faydası yok.
Nasıl?
Ben memnun değilim.
Yeterli miktarda meyve sebze alabiliyor musunuz?
Hayır, hiçbir zaman alamıyorum. Ben kurbandan beri et bile alamadım evime. Et bile alamadım.
Kurban Bayramı'nda.
Evet, alamadım evime. Alamıyorum. Ben
Peki vatandaş bu duruma neden düştü?
onu Tayyip Bey'e soracaksınız.
Cevap var mı?
Kendi bilecek cevabını. Onun içinde cevabı zaten ki Tayyip Bey kendisine cevabı.
Peki siz kimi desteklediniz seçimlerde?
Desteklemedim. Beni kapalı diye herkes beni Tayyipçi diyor. Ben Tayyipçi falan değilim.
Ben kimi desteklediniz dedim efendim, estağfurullah.
Destekledim ama onlardan da hiçbir bir fayda görmedim.
Tamam da ben denk geldi soruyorum şu an size. Ben size kapalı mapalı demedim ki.
Onlardan da bir fayda görmedim. Hiçbir şey.
Estağfurullah, ben bir şey ima etmedim size yani.
Hiçbir şey.
Yanlış anlamayın.
Hiç onlardan da bir şey olmaz. Onlardan da bir şey olmaz. Olmaz kardeşim. Onlardan da bir şey olmaz. Çünkü kendi işlerinde geçinemiyorlar.
Kapalı açık mevzu değil. Ben desteklediniz mi yoksa yok, ben yani size ön yargılı davranmış olabilir.
Ya beni böyle gören diyor sen destekliyorsun diyor, o yüzden soruyorum.
Ben sadece soru sordum. O kadar.
Tamamdır. Bu kadar.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor abi?
Çok iyi gidiyor.
Çok iyi gidiyor maşallah abi.
Evet. Şükür Allah'a.
Çok şükür.
Evet.
Emekli 7500 alıyordu. Şimdi ne kadar zam beklentimiz var mesela?
Evet.
Ne kadara çıkar maaşlar?
Ne kadar verirse ona razıyım. Bak ne kadar çıkarsa ona razıyım. Adaletli versin de ne olursa olsun.
Adaletli verirse senin tahminin ne kadar olur?
Şimdiye kadar tahminlerimiz doğru tutmadı. Şimdiden sonra da aynı olur.
Niye şimdiye kadar adaletli davranmadılar mı?
Olmaz. Eskiden de adaletli davranmadılar. Ben 72 yaşındayım.
Eskiden de mi davranmadılar?
72 yıldır kimse adaletli davranmadı. Sayayım diyeyim. Demirel devri aynen böyle geçti. Sonraki devirler Ecevit'in devri de öyle geçti. Hepsi öyle yani.
Bizi kim yönetiyor abi şu anda?
Allah yönetiyor.
Yok, ülkemizi soruyorum abi.
Yani sen... <laughs>
Ülkemizi kim yönetiyor abi? Allah mı yönetiyor?
Evet, evet. Allah yönetiyor. Ona gönderir.
Erdoğan Allah mı oldu abi, haberimiz mi yok? Erdoğan yönetiyor abi.
Erdoğan da gelir, Ecevit de gelir, öteki de gelir. Olabilir.
Yok şu yüzden adalet yok dedin ya, Adalet ve Kalkınma Partisi yani adalet aslında. Asıl onların temeli oradan geliyor. Ondan sordum. Adalet yok diyorsun ya.
Ötekilerinde var mı? Aa işte bilmiyorsan onu söyleyeceksin.
Bilmiyorum abi, sen yorumlayacaksın.
Ötekinde olduğu zaman bunda da olur. Ötekinde var mı?
Amca hiçbir yeri görme abi, halkın ekmek aldığı yeri gör.
He.
Başka yere bakma, buraya bak.
Ya şimdi yok fark etmez.
He. Orayı izle, orayı işte.
Az ekmek isteyenler alıyor.
He.
Ben de istediğim zaman gidip alayım.
Kim istiyor? Kim istiyor?
Ben istediğim zaman alıyorum. İstediğim zaman da ötekiden alıyorum.
Yok oradan kim istiyor? Zorla mı istiyor? Halkı mecbur mu diyor?
Yok değil. Memleket fakir değil. Onu bil bak.
Fakir değil, doğru söylüyorum.
Evet.
Sen halk ekmekten mi alıyorsun abi?
15 sene önce
He? Halk ekmekten he?
Ne kadar o da fiyatlar?
5,5 6.
5 5
Fırında ne kadar abi?
He?
5 5
10 milyon, 10 milyon.
10 lira.
He?
Ne?
Fırında kaç lira?
5 lira 5.
Fırında kaç lira? 10 lira.
Fırında mı?
Fırını bırak sen ya 10 lira 12 lira.
8 lira. 10 lira pardon.
10 lira, 8 lira.
10 lira 8 lira.
He. He.
<laughs> Ekmek fiyatından haberin yok mu?
Ya ben de fırında ben aldım yani, alıyorum. 10 lira 8 lira.
Abi peki niye vatandaş halk ekmekte alıyor?
Hangi marketler 10 lira, bundan 15 yıl önce böyle bir kuyruğumuz var mıydı?
Ya. Evet. Halk ekmeği 5 TL.
Yoktu. Ne hale geldin onu düşüneceksin işte.
Ya haller güzel değil ha. Millet hepsi kuruya girmiş. Yazık günah değil mi?
Ya şu giydi, şu 1 milyar olmuş, 1 milyar.
Heh, aynen babana rahmet.
He? Şu ayakkabı 1 milyar.
Evet doğru maalesef doğru.
He?
Abi gençler düğünü yapamıyor düğünü.
He? He. Ben öyle diyorum sana işte ya.
Millet her neyse.
Şu gömlek 1 milyar. Onun için de iyiymiş.
Gençler hep evde kalmış.
Aynen bak işte.
Sayın abim.
Vallahi dün yapacağım, vallahi yapamıyorum ya.
Ayrıca da İmamoğlu'nu destekliyoruz.
Sözüm dün yapamıyorum şu anda, yapamıyorum ya.
Yani
Kimi destekliyorsunuz?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Ya seviyoruz çünkü AKP yeter yani artık adam çalışıyor artık AKP gitsin.
Çalışıyor ya adam çalışıyor. Millete küfür etmiyor, çalışıyor.
AKP yeter artık derken zaten İstanbul'u 5 yıldır İmamoğlu yönetiyor.
Yeter yani. 5 yıldır yine de yönetecek.
Ha yani.
Yani
Hani AKP'de değildi yani.
kim? Yani AKP daha önce AKP'nin elinde değildi ya.
İstanbul. Daha önce ama sen yeter artık AKP dedin ya.
Ya yo yeter daha vermiyoruz.
Yani hükümetten yana sıkıntı var, belediye de vermek istemiyor.
Yo yo vermiyorum. Ben bizzat vermiyorum. Bizzat da İmamoğlu'na çalışacağız.
Murat Kurum var karşısında, sence kazanabilir mi?
Vallahi ben zannetmiyorum. Eğer bir şeyler yapmasalar.
Nasıl bir şeyler?
Yani bir şeyler ben tam konuşamam abi yani.
Peki tamam, sen de o zaman zor durumda kalma.
Aynen öyle.
Peki dostum. Nasıl pazar market fiyatları, gidip geziyorsunuzdur muhtemelen.
Perişan olduk. Sadece bunu diyorum.
Neden ablacığım, ne oldu?
Her şey çok pahalı, bir şey yapamıyoruz ki.
Nedir bu pahalılığın sebebi?
Vallahi onu bilmiyorum ama ben AK Particiyim. Sadece onu söyleyeyim sana.
Tamam AK Parti boş ver onu.
Koyu AK Particiyim.
Sen boş ver AK Parti'yi. Meyve sebze niye arttı? Ben onu soruyorum.
Artık baksana her şey değişiyor artık. Meyve sebze fiyatı da artık kalır mı eskisi gibi? Eskiden ucuzdu, şimdi bir daha ucuz olmaz ki.
Niye ucuz olmuyor?
Baksana bilgisayar çağındayız biz şu an. Neyin çağındayız?
Bilgisayar çağı olunca niye yükseliyor fiyat?
Tabii zamanla hiçbir şey aynı kalmıyor ki. Her şey pahalı oluyor. Ben 20 yıl önce de ev alamadım, şimdi de alamıyorum. 30 yıl önce de alamadım. Aynı kapı, hiçbir değişiklik yok.
Ülkemiz nasıl gelişiyor o zaman? Madem 20 yıl önceyle aynı.
Ülkemiz gelişiyor, çalışan insanlar var, okuyan insanlar var. Çok güzel mevkiye sahibi olan insanlar vardır.
Tamam, siz niye o mevkilere sahip değilsiniz?
Ben annem en güzel, çok temiz çocuklar yetiştirdim, 4 tane. Kendimle gurur duyuyorum.
Maşallah.
Hem topluma hem meydana her şeye.
Peki onlar yurt dışına gitmek istiyorlar mı?
Evet, kızım yurt dışında zaten.
Madem ülkemizde Cumhurbaşkanı AK Partilisiniz, Cumhurbaşkanımız güzel yönetiyor.
Evet, kızım gidip geliyor. Ben AK Partiliyim.
Niye yurt dışına gitti çocuğunuz?
Valla ben Tayyip Erdoğan'dan çok razıyım. Olmasa bugünkü bu sükunet olmazdı, inanın.
Niye evladınız gitti yurt dışına o zaman?
Niye gitmesin? Orada yaşamıyor ki.
Niye gitsin?
Kızım gidip geliyor, gidip geliyor. Yaşamıyor ki.
Orada yaşamıyor mu? Yurt dışına gitti dediniz ya.
Hayır canım, mesleği için gidip geliyor sürekli.
Mesleği için. Mesleğinin değer karşılığı burada yok muydu?
Evet. Ya orada yaşamıyor diyorum. Mesleğin asıl yeri burası. Oradan denetime girip buraya geliyor tekrar. Ben tabii geri geliyor.
Oraya gidip geri geliyor sadece.
Çocuklarım da okuyor.
Parasını nereden kazanıyor peki? Yurt dışı firması mı?
Ya çocuklarım da güzel okuyor. İyiyiz, ne yapalım? Çok şükür, her bir günümüze şükür edelim. Baksanıza dünyanın haline. Yabancı ülke çok mu iyi zannediyorsunuz? Hiç de bile.
Bilmiyorum. Yani sizin evladınız da oraya gitmiş. O yüzden soruyorum ben de. Yabancı ülke daha mı iyi? Kendi evladı yurt dışında okuyormuş. Yurt dışına pardon çalışıyormuş. Fakat ben AK Partiliyim diyor. Çok güzel diyor. Bir sıkıntı yok diyor.
Burada bir sıkıntı yok.
Onları anlatıyor tabii.
Aman aman da. Çek.
Siz yorumlamak ister misiniz? Bu ilginç durumu.
Vallahi ben de yurt dışında. Ben 45 yıldır oradayım ben.
Neden oradasınız? Bura çok iyi diye mi?
Ya orası iyi yani. Orası yani kazanç yönünden çok iyi yani.
Burası iyi diye mi oraya gittiniz? Mesela bu ablanın evladı gibi.
Ya burası ya yok yani. Ya ülkemiz güzel yani. Ülkemizde ondan sonra kötü de ülkemizin yönetim şekli çok şey yani.
Bizim Kürt halkı iki tarafa ayrılıyor. Makarnacı bölüm, şerefli bölüm. Makarnacılar oyunu gidiyor AK Parti'ye veriyor, gidiyor burada belediyede makarnanın kuyruğuna düşüyor. Bebek bezlerini mamaların kuyruğuna düşüyor.
Çünkü bazı
Bazı şerefli Kürt halkı da var. Hala Selahattin Demirtaş'ın mücadelesinin arkasında. Murat Kurum'un da ortada, Ekrem İmamoğlu'nun da ortada. Ama en azından bir değişim olsun, bir karşı tarafı da görelim. A partisi, B partisi fark etmiyor ki, insanların karnı doysun ya. İnsanlar buraya düşmüş, burada AK Parti, CHP, MHP, HDP. Burada HDP'ye mesela dur, burada meydanda topla sen 15-20 kişi terörist diyor. Neye göre terörist diyor? Selahattin Demirtaş bana göre tek lider.
Tek lider. Tek lider. O adam, o adam, o adam, o adam, o adam, Erdoğan, o adam. Sadece ondan korktuğu için onun ceketini de asamaz. Başkanımın dediği gibi. Asamaz. Korktuğu için o adam cezaevinde. Ama azadi, azadi, azadi. Kürt halkı her zaman şerefli, namuslu Kürt halkı her zaman mücadelesinin arkasında.
Peki nasıl geçimler? Pazarları, marketleri siz daha iyi bilirsiniz. Pazar market fiyatları, sebze meyve fiyatları.
Ya şu an konuşsak aynı şeyleri konuşacağız. Tabii ki şu an bayağı fiyatlar yüksek. Ben bunun çözümünü ne maaş artışında ne de farklı bir şeyde arıyorum. Açıkçası devlet büyüklerime de bunu söylemek istiyorum. Piyasayı analiz ederekten bu serbest piyasadan çıkartılıp kontrollü satışlar olduğu sürece ancak ekonomiye öyle bir katkısı olur.
Sizin çözüm odağınız bu şekilde.
Evet, yani bu serbest piyasa, çünkü 20 liraya aldığınız domates az ileride 40 liraysa bu tartışılır. O yüzden serbest piyasayı önce bir dizginlemek gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum.
Peki mesela şu dükkanın mesela atıyorum 15 bin lira kirası vardır. Bir arka sokakta cadde olmadığı için 7 bin lira.
Hı hı. Hı hı.
Aynı fiyatta nasıl satış yapacaklar mesela? Onun önüne nasıl geçecek?
İnanın arka sokakta da aynı fiyatlar artık. Yani gidin bir sorun.
Hayır.
Arka tarafta ne kadar kiralar bir sorun.
Kirası mesela daha uygun olacaktır.
Ya şimdi şöyle dediğinizde haklısınız ama bu dükkan dediğiniz yer ana yerlerde bulunan yerler genelde daha lüks, daha pahalı satış yapılan yerlerdir. Doğru mu? Mesela bir telefoncu, elektronik.
İşte fiyatlar aynı olursa nasıl olacak?
Elektronik mesela telefon satıyor diyelim. O kişi arka tarafta da aynı fiyata satıyor. Ben bu insanların karnını doyurması için yapılan piyasadan bahsediyorum.
Anladım.
Yani marketlerden bahsediyorum.
Marketlerden, gıda ürünlerinden.
Tabii tabii gıda.
Anladım.
Yani yaşamını insanlar ekmek yiyerek, su tüketerek vesaire bunlarla alakalı değil mi? Yaşamını sürdürüyor. Ana temel maddemiz bu. Yani yiyip içmezsek biz hiçbir şekilde insanlar yaşamını sürdüremez. Sağlık kaybolur. Doğru mu? Güzel beslenemezseniz sağlığınız gider. Ama bu etraftaki hani lüks kuyumcusundan tutun diğer vesaire elektronik eşya veya beyaz eşya satan mağazaların kiralarından bahsetmeyin lütfen. Ben sadece ana madde olarak insanların geçimini sağladıkları normal, rutin, günlük ihtiyaçlarını sağladıkları marketlerin dizginlenmesini istiyorum. Kasapların, marketlerin gıda üzerine dizginlenmesini istiyorum.
Anladım. Peki son olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde 2024 için bir seçim var.
Evet, evet.
31 Mart 2024'te. Sizin tercihiniz hangi partiden yana olur ya da ki isim olarak?
Ama bunu açık söyleyemem ki.
Tabii ki açıklamak istemiyorsanız istemiyorum dersiniz.
Yani açık istemiyorum.
Biz de saygı duyarız.
Aynen.
Teşekkür ederim o zaman. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek